Eğer hiç dersi dinlemeyip defterinin arkasına çizim yaptıysan bir parmağını indir. En büyük haylazları bulma testi başlıyor. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen senin içinde küçük bir yaramazlık canavarı var demektir. Ama son soruda parmak indirirsen sen bu işin profesörüsün. Eğer hiç annenden gizli abur cubur yediysen bir parmağını indir. Eğer hiç hasta taklidi yapıp okula gitmediysen bir parmağını indir. Eğer bu videoyu beğenip zile basıp kaçacak kadar haylazsan bir parmağını indir. Eğer hiç annenle babanla ama herkes yapıyor diye inatlaştıysan bir parmağını indir. Eğer yaptığın bir yaramazlığın suçunu masum masum bakan kardeşine attıysan bir parmağını indir. Eğer hiç ödevini unuttuğunu söyleyip aslında yapmaya üşendiysen bir parmağını indir. Eğer hiç ailenden izinsiz yatma saatini geçirip telefonla oynadıysan bir parmağını indir. Eğer paylaşa basınca çıkan ilk kişiye komik bir şaka yaptıysan bir parmağını indir. Eğer hiç sınavda öğretmene yakalanmadan ustaca kopya çektiysen o son, en haylaz parmağını indir. İtiraf zamanı. Kaç parmak indi? En haylaz anını yorumlara yaz ve en haylaz arkadaşını etiketle.